Vay be! Bir araba müthiş yemek. Fazladan alayım. Tabii tabii benim hepsi. Vay be, bu ne? Yeni bir meydan okumasına benziyor. Pizza. Sevdim bu turu. Sana birazcık düşmüş. Ama bende bir pizza daha var. Abartma Zak. Şuraya baksana. Tamam. İştahım açıldı resmen. Zak, bıçağı bana ver. Hayır, benim. Tamam, böyle de yaparım. Rulo pasta gibi. Böylesini gördünüz mü? Çok leziz. Evet, bitti. Şimdi ben. Bu kez bıçak kesin gerekiyor. Ama kesmiyor. İyi ki yanında testere taşıyorum. Korkutucusun. Sakin olun ya. Sadece pizzanı kestim. Aman tanrım, İtalya'dan bir sanat eseri resmen. Bakalım şimdi. Bıçak bana gerekmiyor. Böyle yiyeceğim.
What?
Gerçekten çok leziz. Haklıydınız. Doydum. Böyle karınla hiçbir kapıdan geçemeyeceksin. Bir kurabiye çok az. Anlaşılmayan bir şeyden daha iyi. Haklısın. Deneyeyim bari. Beklenilen leziz tat. O zaman çok tatlı rengarenk Oreo'mu da seveceksin. Bence süt lazım. Çok şirin. İçecek gerekiyor.
Yeah.
İdeal bir ikili. Bunun içinde ne olduğunu öğrenmek zamanı.
Hmm.
Ses gelmiyor galiba. Şimdi bakacağız. Vay be, kocaman kurabiye. Nasıl o kutuya girdi? Hiç görmedim böyle bir şey.
Hmm.
Hepsini tatmalıyım. Sevdim ya, bayağı iyi.
Anlamıyorum. Neden sizde sakız var ama bende hiçbir şey yok? Baksana, bende çok ama çok az. Pardon, bu kez ben şanslıyım. Evet, kesin. Tamam ya, bir tanesini çiğneyim. Ben öyle çabuk bitiremem. Vay be, çok leziz. Yine istiyorum. Sakızdan balon zamanı. Çok güzel oldu. Uçuyor. Ben ne yapayım? Belki sakız bir yerlerde saklı. İşte burada. Sonunda şans bana güldü. Çabuk şunu denemeliyim. Hıza bak sen. Kocaman balon görmeye hazır olun. Durasın belki. İstersen yardım edeyim. Of ya, şimdi sakız içindeyim. Herkeste bir sosisli sandviç. Garip. Bu ne? Hardal mı? Şimdi öğreneceğiz. İlk denemeye hazırım. Bol şans dileyin. Bayağı leziz. Yanında su olsa daha iyi olur.
Hmm.
Şimdi siz. Tamam ama biraz sos ekleyeyim. Çok acı değilse fazla koyayım. Umarım abartmadım. Hayır ya, galiba hata yaptım. Oh be, böylesi daha iyi. Senin sıran Zak. Açıkçası biraz korkuttunuz beni ama neyse. Maksimum sos eklemek zorundayım. Yanmasam bari. Yardım edin. Bekle bekle, bende yangın söndürücüsü var. Sağ ol Emma. Hayatımı kurtardın. Bir şey değil. Jelibon gözüne benziyor. Evet, onlar zaten. Baksanıza nasıl da çok. Sizce bana kırmızı göz yakıştı mı? Tam isabet.
Korsana benziyor muyum?
Huh?
Bence evet. Ben korsan Emma, kırmızı göz. Bu delilikler iştahımı açtı. Evet, görev tamamlandı. Göz bandına ihtiyacım yok. Benim de güç toplamak zamanım geldi. Tam isabet Zak. Tabii ya. İyi nişancılık güçlü tarafımdır. Ve sonunda bir ilginç numara.
Aha.
Oldu. İki göz bir anda yakaladım. Senin gibi yapabileceğimi sanmıyorum. Ama benim başka bir planım var. Seve seve sana yardım edebilirim. İyice ağzını aç ve jelibonları yakala. Zak, doğru düzgün atsana. İsabetin hani nerede? Seni üzmek istemiyorum ama bir şeyler yolunda değil. Çok güzel pankekler. Çok iyi kızarmış üstleri. Maalesef ben tadabilmeyeceğim. Üzülme Emma. Biz nasıl yediğimize bakabilirsin. Hadi bakalım. Krem şanti tam yerine. Kesin öyledir ama bende daha iyi bir şeyler var. Çikolata sosu.
Okay.
Süper bir fikir. Şimdi yardım edeyim sana. Haklıydım, mükemmeller. Belki başka bir sosu da seveceksin. Mesela acı sos. Nerede benim son pankekim? Severek bitireyim. Çok acı. Dilim yanıyor. Bu ne? Galiba şans bana döndü. Geleceğine inanıyordum. Zak, kremanı versene. Buyur canım. Sağ ol. Zak, yine gerekiyor. Galiba benim iyiliğimi kullanıyorsun. Sana biraz ders vermenin zamanı. Acaba tıraş köpüğünü beğenecek misin?
Teşekkürler Zak. Çok iyi arkadaşsın. Tüh, iğrenç ya. Tüh, sevmediğine üzüldüm. Tik tak. Çok iyi. Evet. Bir sürü şeker daha iyi. Hadi tadalım. Ama bende sadece bir şeker var. Güzel ama çok az. İyi ki bende bir tane değil. Vay be, farklı tatlar var. Hepsini birden deneyeyim. İyi fikir. Ben de sizden daha çok. O yüzden çekilin. Bana çok yer gerekiyor. Nasıl rengarenk parlak renkler. Baya güzel görünüyor. Dök dök Jess, hadi. Tatmak zamanı. Bakın nasıl yapabilirim. Son şeker. Bitti. Vay be, elektrik süpürgesi gibisin. Şimdi çok ferahlatıcı nefesim var. Bence bize yemek gerekiyor. Olamaz, acı biber olmasın. Seziyorum şimdi sıcak olacak. Bana kesin. Sanırım ben başlıyorum. Bir acı biber ve çok makarna. Umarım iyi olur. Ah, sıcak. Neyse ki düşündüğüm gibi korkunç değil. Şimdi kalan makarnayı yiyebilirim. Mary üstünden geldiyse ben de başarırım. Çok sakarsın Andy. Hepsi acı biber yüzünden. Sinirlerim bozuldu. Bana ne olacak acaba? Tamam, önemlisi başlamak. Ya, ya, yanıyorum. Neyse ki her zaman yanımda yangın söndürücüsü var. Tamamdır, yangın söndü. Teşekkürler Andy. Bu bana köpük partisini hatırlatıyor. Yine yemek yok. Şimdi her şey olacak.
Wow.
Mary, neden bana sadece bir donut büyüledin?
Huh?
Çünkü yüz tane donut kendime sakladım. Bu haksızlık. Burada yemeğe bir şey yok. Bir iki tane ısırık ve bitti.
En azından çabuk bitirdin. Şimdi Jess. Ne yapıyorsun? Hangi birinden başlasam düşünüyorum. Of, parmağımı ısırdım.
Oh.
Acele etmemeliydin. Tamam, şimdi benim sıram.
Mm.
Oo, biraz jonglörlük yapsam ne olur acaba? Her zaman denemek istiyordum. Dikkatli ol Mary. İyi gitmiyorsun.
Mm-hmm.
Bak ne yaptın. Ups, pardon.
What?
Balon neyimize? Vay, içerisinde lollipop var.
Mhm.
Wow.
Süper.
Uh, yeah.
Leziz. Ay ay dişlerim. Ben de lollipop istiyorum. Ver bana bu çubuğu. Vay, hemen birkaç tane. Muhteşem. Bingo. Bence böyle daha rahat denemek. Hmm, kaç tane farklı tat var ya. Şimdi ben.
Wow.
Wow. Sana herkesten çok düştü. Bir dolu kavanoz. Bu bir rüya. İçinde yüzebilirim. Güzel bir fikir. Haydi leziz bir şey dileyelim. Oldu. Çikolata. Şansa bak. Duramıyorum. Çok güzel. Oley! Benim çok çikolatam var. Şimdi de ne yapacağımı biliyorum. Birkaç saniyelik mikrodalgaya koyalım. Bence çıkaralım. Bir kavanoz sıcak çikolata. Pipet eksik sadece. Hmm, muhteşem içecek. Yanında çikolata daha güzel. Vay be. Tamam, ben doydum. Buraya bakın. Bu gerçek bir şans.
Vay be! Yüz tane çikolata. Bu gerçek bir hazine. Şimdi bunlardan büyük bir kale yapacağım. Harika görünüyor.
Yeah.
Aynı fikirdeyim. Hepsini yemek zamanı geldi. Sana yardım etsem olur mu? Mere her şeyi yıktın. Ama ne olacak? Önemlisi çok lezzetli. İlginç. Acaba bu düğmeye bassam ne olacak?
Yeah.
Kola, süper. Hiçbir türlü açamıyorum. Yapma ya, açmak yeri de kırıldı. Matkapla yapsam ne olur acaba? Ee, neden kola dökülmüyor?
Hmm.
Haksızlık. Şimdi baştan aşağı ıslandım.
Oh.
Benim sıram tuşa basma. Ne kadar çok şişe var. Galiba yine pipet gerekiyor.
Oh.
Dahi icat. Bravo. Evet, tüm şişelerden aynı anda içebiliyorum.
Ah.
Tamamdır. Ben kaldım. Aman tanrım. Kola duvarı oldu.
Whoa.
Hiçbir zaman görmedim böyle bir şey. Şimdi hepsini içeceğim.
Wow. Yeah.
Birkaç dokunuş. Haydi. Andy, sana küçük bir sürprizim var. Bir Monitos paketi. Şimdi gerçek bir patlayış olacak. Aa, aa, ne baş veriyor? Pardon, böyle olacağını düşünmedim. Pizza, müthiş. Sonunda doyacağız. Ama önce peynir eklemek lazım. İşte oldu. Tadalım. Nefis. Ben de peynir isterim.
Ooh.
Kesin öyle, pizza mükemmel olacak. Ağzım sulandı. Gerçekten çok lezzetli.
Nasıl büyük bir peynir dilimi. Tam yerinde. Turbo mod aktiflendi. Uf, elim kopacak birazdan. Uyuyorum. Mary, bence biraz daha yemek için bir şans.
Mm-hmm.
Bırakmayalım onu. Ne çok peynir var. Evet, muhteşem bir an. Hey, ne oluyor? Benim pizzam nerede? Vay be. Sosisli sandviç. Uf ya, bende sadece bir tane var. Ama Mary'de bir sürü var. Tamam, şansım getirmedi. Ne varsa onu deneyelim bakalım. Hmm, çok güzel.
Mm-hmm.
Bunu ben kendim denemeliyim.
Huh?
Andy, çok sakarsın ya. Bu sosislerin böyle kaygan olması benim suçum değil. Hmm, ben de düşürmek istemiyorum şunları. Nasıl yapsam? Anladım.
Hmm. Ah.
Bana daha büyük ekmek lazım. Böyle daha rahat. Ve en önemlisi hiçbir şey düşmüyor. Tamam. Son lokma. Bravo. Güzel iştahım var. Yemek her zaman iyidir. Çok yemek daha güzel. Katılıyor musun? O zaman beğenmek tuşuna bas, komik kafaların tadını çıkar ve leziz Multi Do Challenge'ını izlemek için yine gel.